Çıktığımız yol, nizam-ı alem için gaza yoludur. Gök yeleli atlarımızla ufukları aşana dek, gün doğumundan gün batımına Allah'ın adaletini yayana dek durmayacağız. Yolumuz yedi iklime, bütün denizlere, bütün ırmaklaradır. Yolumuz en yüce hedefe, Kızıl Elmaya'dır.
Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Ta ki Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın, sana olan nimetini tamamlasın, seni doğru yola iletsin. Allah sana şanlı bir zaferle yardım etsin. O, inananların imanlarını kat kat artırmaları için kalplerine huzur ve güven indirendir.